Leke tedavileri için doğru mevsim sonbahar ve kış ayları. Yaz boyu güneşten korumaya çalışsak da yatkınlığı olan bireylerde lekeler ortaya çıkabilir ya da var olan lekeler daha da koyulaşabilir. Lekeler daha çok kadınlarda gördüğümüz, genellikle de doğum yaptıktan sonra ya da doğum kontrolü kullanmakla birlikte belirginleşen, artan bazı problemler olarak söyleyebiliriz. Leke tedavisinde güneşten korunmayla birlikte sonbahar kış aylarında lekeyi açan serum ve ürünlerin de kullanılmasını tavsiye ediyoruz ama genellikle işlemlerden de faydalanıyoruz. Leke tedavilerinde sıklıkla kullandığımız işlemlerden bir tanesi Intense Pulse Light, IPL tedavisi. IPL tedavisi bir ya da iki seans olacak şekilde yapılabilir. Doğru hasta seçimi burada önemlidir. Hormonal lekeler daha zor çıkar. Onlarda mutlaka ek yöntemler gerekiyor. Ancak yaşlılık lekeleri olsun, çiller olsun, akne sonrası ortaya çıkan lekeler olsun IPL tedavisinden oldukça fayda görür. Bir iki seansta bile çok bariz farklar elde edebiliriz. Bunun yanı sıra ciltte bir gençleşme, rejuvenasyon dediğimiz canlılık da ortaya çıkar. Cildin aydınlanması da sağlanır. Bilhassa sigara kullanan kişilerde nikotinin ciltte birikmesiyle birlikte sarımsı kahverengi bir renk oluşmakta. Biz bunun da tedavisi için lazer işlemlerinden faydalanıyoruz ve en sık da IPL tedavisinden faydalanıyoruz. Bir ya da iki seansla bu sigaranın yarattığı olumsuz renkten de kurtulabiliriz. Bunun yanı sıra gözeneklerde bir daralma, bu sayede pürüzsüz bir cilt görüntüsüne kavuşuyoruz. Cildimizde bir ışıltı, bir parlaklık ve canlılık da ortaya çıkmaktadır. IPL tedavisi her sene bir ya da iki seans olarak tekrarlanabilir. Az önce söylediğim gibi sonbahar ve kış ayları leke tedavisi için en doğru mevsim.